Hey, evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hemen şuradan videoyu beğenin arkadaşlar. Şuradan paylaşın. Şuradan da bana destek olun diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize merhaba. Şimdi sizlere farklı ilginç bir video ile karşınızdayız. Büyük videolarımızı ilginç tutkuyla yapıyoruz. Burada bir zaman, bugün bu videoyla şimdi zaman kapsülü kuruyoruz arkadaşlar. Geçmişte neler koymak istediğimizi bu kutuya ekleyip bir yerlere hatıra olarak gömebilirsiniz. Şunu çıkartıyorum. Eski kalem kutuluğum bu benim. Öncelikle arkadaşlar içine bu arıyı koymak istiyorum. İçine eski bir kalem koyun. Buradan eski bir kutu koyun arkadaşlar. Zımba teli koyun. İçine yadigar kalan silgiler. Bu şekilde bir zaman kapsülü hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle şimdi bundan böyle yıllar sonra geçmişe gittiğimizde böyle bunlar bize hatıra kalacak ve nasıl bir varlık olduğunu sizlere soracağız. Evet. Bu şekilde sizlerle zaman kapsülü hazırlıyoruz ve yıllar sonra neler olduğunu gidiyoruz. Yani bundan yıllar sonra dede olduğumuzda veya böyle mesela işte yaşlandığımızda filan hatıra olarak eşyalar ayarladık arkadaşlar. Bu eşyalarımız ileride bize çok kıymetli gelebilir. Gerçekten farklı oluyor. Neyse. O zaman şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere.